Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Excel'de karmaşık metinlerden istediğimiz bilgileri nasıl elde edebileceğimizi anlatacağım. A sütununa baktığımızda çeşitli metinler yer almakta ve bunlar karmaşık bir şekilde verilmiş. Biz bu metinler içerisinde telefon numaralarını çekmek istiyoruz. Bunun için PARÇAAL ve BUL fonksiyonu kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle PARÇAAL diyorum. PARÇAAL fonksiyonu bir metnin içerisinden istediğimiz karakter sayısını almamızı sağlıyordu normalde. Ee, şimdi ne yapacağız biz? Parça alacağız. Nereden alacağız? A ikiden alacağız. Noktalı virgül diyoruz. Başlangıç sayısı, başlangıç sayısını bilmediğim için burada da BUL fonksiyonu kullanacağım. BUL diyorum ve parantez içerisinde parantezi açıyorum. Şöyle artı doksan diyorum. Noktalı virgül. Artı doksan nereden arayacak? A ikinin içerisinde arayacak yine. A iki deyip parantezi kapatıyorum. Noktalı virgül dedikten sonra A ikiyi bulduktan sonra şey, e, artı doksanı bulduktan sonra kaç karakter getirecek? Buradan sayıyoruz artıdan başlayarak. bir, iki, üç boşluk da var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi karakter getirmesini isteyeceğiz. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımızda ne yaptık? İlk verimizden telefon numarasını çekmiş olduk. Bunu aşağıdaki hücrelere de uyguladığımızda tüm verilerden, tüm metinlerden telefon numaralarını çekmiş oluyoruz.